Petrol'deyiz. Burada biz kızımız var. Diyor ki artık burada bayanlar da çalışabildiğini, yani kadınlar da çalışabildiğini ispatladı.
Evet.
Önce siz tanıyalım. Buyurun.
E, adım Ayşe Tetik. E, okul öncesi çocuk gelişimi alanında eğitim almakta e, ve eğitim vermekteyim. E, pandemi dolayısıyla çalıştığım anaokulundan ayrıldım. Sonrasında e, düzenli çalışabileceğim bir iş arıyordum. Zaten bir yıldır evdeydim. E, sonra yani böyle biraz erkeklerin yaptığı işler bana daha ilgi, dikkatimi çekiyor. E, çünkü babamla sürekli hani beraber büyüdüğüm için yollarda geçti zaten çocukluğumda. Daha bana böyle hani ben iş ilanı görmüştüm iş şirketimizin. Sonra geldim kendileriyle görüştüm.
İş yanına İşkur'da mı gördünüz?
Evet, İşkur'da gördüm.
İşkur'dan, ha, Burdur İş Kurumu'ndan. İş, buyurun.
İşkur'dan gördüm. Sonra e, kendileriyle, kendileriyle görüştüm. Bana yardımcı oldular sağ olsunlar. Yapabilirim.
Patronlarla görüştünüz.
Evet, aynen.
Yani Kurt Petrol'ün sahip, sahipleri görüştünüz. Evet, devam edelim.
Kendileriyle görüştüm. E, sonra gelip bir deneyebilir, hani dener misin dediler. Ben de hani tabii geldim işte üç gün falan denedik. Daha sonra hani yaptıkça daha da yapabileceğimi fark ettim yani. Çünkü kadınların e, her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Kadın gücünü göstermek adına da. E, yani bayağı yani bir üç hafta falan oluyor herhalde. Ben burada hani çalışmaktayım. Ama bence herkes, bütün kadınlar yapabilir yani. Kadın gücünü göstermek adına öyle bir şey yapmıştım.
E, siz te, evet.
Zaten farklı geldi bana. Yani herkes yapabilir. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet, tebrik ediyorum sizi. Ee, müşteriler geldi mutlaka. Ee, nasıl yani size mutlaka şaş, şaşkınlığını takdir ediyorlardır mutlaka.
Evet, çok şaşırıyorlar.
Yani bununla ilgili izlenimlerinizi alabilir miyim?
Çok şaşırıyorlar. Burdur'da ilk defa gördüklerini söylüyorlar.
Gurur duyuyorlar değil mi?
Evet, e, gurur duyuyorlar. Sonra Burdur'da ilk defa gördüklerini söylüyorlar. Farklı şehirlerde zaten var. Ama Burdur'da ilk defa e, yani merkezde ilk defa var. Hani e, sonra çok mutlu olduklarını, kadınların her şey yapabileceklerini e, hani söylüyorlar ve hani böyle görerekten artık şaşırmaları da geçiyor yani aşina oluyorlar böyle.
Evet, evet, evet.
İnsanların kafasında da bunu şey yapabiliyoruz artık hani alışa, alışıyorlar diyeyim yani.
Evet.
Yeni hani gördükçe yapabileceklerimizi anlıyorlar kadınların gücünü.
Evet, ben de buradan diyorum ki artık e, Kurt Petrol e, Petrol İstasyonu sahiplerinden e, başta Deniz Bey, Deniz Kurt Bey, Mehmet Kurt Bey ve e, Osman Kurt Bey e, buradan e, çok e, teşekkür ediyorum. E, size iş, iş imkanı sağladılar. E, onlar da Allah razı olsun diyoruz. E, tebrik ediyoruz çünkü e, size bu imkanı tanımışlar. Allah razı olsun diyoruz. E, artık darısı diyelim, diğer istasyonların başına diyelim artık.
Evet, diğer bayanlarım, evet diğer arkadaşlarım başına yani herkes yapabilir.
Doğru mudur? Oldu. Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu Çağdaş Gazetemize yayınlayacağız.
Tamam.
Ben de videoda atacağım sosyal medyada. Müsaade ediyorsunuz, doğru mu?
Tabii ediyorum.
Hadi teşekkür ederim. Size de başarılar, devamını diliyorum inşallah.
Amin inşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.